Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Edinilen bilgiye göre GÖKBEY yerli genel maksat helikopterinde de kullanılması planlanan ASELFLIR R dört yüz D elektro-optik keşif ve gözetleme sistemi ilk kez Efes iki bin yirmi iki Birleşik Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatındaki savunma sanayi sergisinde yer aldı. elli dokuz kilogram ağırlığındaki ASELFLIR R dört yüz D'nin GÖKBEY helikopterinin yanı sıra tasarımı devam eden ağır sınıf taarruz helikopterinde ve T yetmiş genel maksat helikopterinde de kullanılması planlanıyor. Görüntü teknolojilerindeki gelişmeler neticesinde T yüz yirmi dokuz Atak helikopterinde bulunan ASELFLIR üç yüz T sisteminin de daha üst sınıf bir ürün ile değiştirilme ihtiyacı hissedilebilir. Bu nedenle başarı durumuna göre T yüz yirmi dokuz Atak helikopterinin kullandığı ASELFLIR üç yüz T sistemlerinin de R dört yüz D ile değiştirilmesi mümkün. Aselsan tarafından geliştirilen ASELFLIR R dört yüz D, genel maksat helikopterlerinin her türlü görev konseptine ve sensör ihtiyaçlarına uygun, özgün bir elektro-optik sistemi olarak öne çıkıyor. Elektro-optik keşif ve gözetleme sistemleri ile helikopterler hem hedeflerini uzak mesafeden tespit edebilmekte hem de lazer güdümlü mühimmatları için hedefi işaretleyebilmekte. Genel özellikler, yüksek performanslı I R kamera, bin yirmi dört çarpı yedi yüz altmış sekiz sensör çözünürlüğü. Renkli gündüz kamerası, bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen Full H D sensör çözünürlüğü. Lazer mesafe ölçer, on beş kilometre menzilli bin beş yüz elli nanometre dalga boyu. Lazer noktalayıcı, N I R dalga boyu. S W I R kamera, altı yüz kırk çarpı beş yüz on iki sensör çözünürlüğü. S W I R aydınlatıcı, N I R dalga boyu. Kompakt ve hafif yapı. Tek bir, hatta değiştirilebilir birim, üstün menzil performansı. Gelişmiş görüntü işleme. Çoklu hedef takibi. Hassas hedef konumu belirleme. Hareketli hedefin yönünü ve hızını belirleme. Ataletsel ölçüm birimi. Hassas stabilizasyon. Hedef bölgeye kilitlenme. Boyut. Genişlik, dört yüz otuz yedi milimetre. Yükseklik, beş yüz yirmi milimetre.